Evet.
İmsak vaktinden sonra gusletmesi gereken kimse orucunu tutabilir mi? Nasıl tutar?
Ramazan gecelerinde hanımlarınıza yaklaşmak size helal kılındı buyurmuş Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla geçmişte cahiliye dönemi oruçlarında insanlar iftar vaktinden sonra, yeme vaktinden sonra eğer uyursalar veya hanımlarına ilişki yasak idi. Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti olarak insanlara merhamet olarak Ramazan gecelerinde hanımlarınıza yaklaşmak size helal kılındı buyuruyor. Bunu koyduk kenara. Bu Kur'an-ı Kerim'in ayeti. Bakara 180. ayette ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Külü veşrebu hatta yetebeyyene lekümül haytil ebyadı minel haytil esved. Sabahın siyah ipliği beyaz ipliğinden ayrılıncaya kadar yiyin için buyuruyor. Demek ki o vakite kadar yeme içmenin helal olduğu vakitte hanımlarına cima etmek helal olduğuna göre o vakte kadar cima etmenin helal olduğunu anlıyoruz. O vakite kadar cima etmek helalse o vakit girdiğinde sabaha yani imsaka nasıl denk gelecek insanlar? Cünüp olarak denk gelecek. Dolayısıyla da bu sahabede de problem olmuş. Yani Peygamber Efendimizin kapısına gelmiş sahabeden bir tanesi. Ya Resulallah, ezan okundu, imsak vakti girdi ve fakat ben gusledemedim. Cünübüm yani ne yapayım diye Peygamber Efendimiz'e soruyor. Peygamber Efendimiz de gece yani işte imsak vaktinde kalkıyor, diyor ki yani ben de cünübüm diyor. Yani git guslünü yap, namaza gel diyor. Yani mesele bu kadar. Cünüp olarak sabahlayanın orucu sahihtir, geçerlidir. Burada o vakitte yani imsak geldiğinde guslünü etmemiş kardeşimiz ne yapacak? Guslünü yapacak. Güneş doğmadan önce de sabah namazını kılacak. Vakit girmişse de oruca niyetini yapacak. Zaten sahura kalkmışsa oruca niyet etmiş demektir. Ama burada şu belki insanların kafasına takılıyor. İmsak vaktinden sonra yani yetebeyyene lekumul haytül ebyadı minel haytil esvedden sonra ve etimmüs siyame ilelleyl, yani gece karanlığı bastırıncaya kadar orucu tamamlayın kısmında yemek içmek ve cinsel münasebet yasak. Dolayısıyla
Sesli bir soru olacak adı.
imsaktan sonra yemek içmek ve cinsel ilişki yasak olduğu için insanların bu yani imsaktan sonra bu fiili işlemeler oruç bozmalarına yol açacaktır. Oruç bozmalarına yol açtığı zaman da ne olacak? Orucu tamamlamamış, zedelemiş olacak. Yani oruca cünüp olarak girmek ayrı bir şey, başladıktan sonra cünüp olmak ayrı bir şey. Bu cünüplük cima yoluyla olursa kefareti gerektirir, orucu bozar. İhtilam olmak yoluyla olur ise, yani uykusundan uyandı, oruca zarar vermez.